Sevgili arkadaşlarım merhabalar. RuneYard'a hoş geldiniz. Ben Mehmet Akdeniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet, 25 Ocak Cuma günü Aslan Burcu'nda, Aslan Burcu'nun 5 derecesinde gerçekleşecek olan alt harf sabit yıldızı etkili, Plüton kavuşumlu ve karşıt açılı, Jüpiter dik açılı sert bir dolunay var. Tam böyle bir aydır gökyüzü hakkında iyi yorumlar yapıyorduk. Aman efendim çok tatlı, çok minnoş hareket ediyor diyorduk ama yine yaptı yapacağını, nazar değdi diyelim. Şimdi arkadaşlar sert bir dolunay. Özellikle bizim T kare dediğimiz bir açı gerçekleşiyor bu dolunayda. Açık bir dille konuşmak gerekirse özellikle hayatımızda sabit olarak gördüğümüz konuların, değişmez olarak gördüğümüz konuların, belki de asla dediğimiz konuların yer değiştirebileceği ya da değiştirmek zorunda kalabileceğimiz bir durum içerisine girebiliriz. Değişmeyen tek şey değişimdir. Bunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Sert bir karakter olmak yerine ya da aslalar demek yerine ya da tabularımızın katı kurallarını korumak yerine daha esnetilebilir olmak, bu dolunayın sert etkisinden zarar görmek yerine fayda sağlamamızı, fayda görmemizi sağlayacak. Yani bu ne demek? Ben değişime açık olacağım. Ben başıma gelenleri ya da başıma gelenleri sorgularken hayatımda bırakmam gereken ya da bana yük olan konuları bırakabilirsem ne mutlu bana. Başarı getiren bir dolunaydır. Yeniliğe direnmemek arkadaşlar. Özellikle alt harf sabit yıldızın etkisi de bu şekildedir zaten. Takıntılı yönlerimizi açığa çıkartabilir. Yani özellikle bitmesi gereken konularda artık bize yük olan, az önce dediğim gibi bize sıkıntı olan konularda inatla devam etme enerjisini, bir de Jüpiter'den gelen kare açısıyla beraber bunu abartılı bir şekilde yapma enerjisini hayatımıza getirebilir. Fırsatları görebilirsek de alt harf sabit yıldızının etkisi büyük başarım ve para, pul, maddiyat anlamında da bereket getirebiliyor arkadaşlarım. Bunun dışında bu dolunayda bizi neler bekliyor? Özellikle gençler ve çocuklarla ilgili konularda, özellikle gençlerin ve çocukların sağlıklarıyla ilgili konulara bir dikkat çekiyor bu dolunay. Özellikle yine ateşli hastalıklar biraz söz konusu olabilir. Bağışıklık sistemini kuvvetli tutmakta, güçlü tutmakta fayda var. Okullarda oluşabilecek olan salgınlar söz konusu olabilir ve genç ve çocuk yaştaki kişileri korumamız gereken durumlar içerisine girebiliriz.
Ve yine zam haberleri. Bu dolunayın ana gündem maddelerinden bir tanesi. Zaten alıştık diyeceğim ama alışmamamız gerekiyor belki de, bilmiyorum. Özellikle banka, vergi, alacak, verecek, borçlar, bunlarla alakalı konularda hareketlilikler yaşanabilir arkadaşlarım. Faiz artışları yine söz konusu olabilir. Altın fiyatları yükselebilir ama ancak bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun dışında borsadaki spekülasyonlar ya da hareketlilikler, değişimler şaşırtabilir, tahmin etmek zorlaşabilir arkadaşlarım. Mecliste yaşanabilecek olan gerginlikler, kavgalar, tartışmalar, işte orada açığa çıkabilecek olan gerilimler yine söz konusu olabilir. Sanat camiasında gizli saklı kalan konuların açığa çıkması yine söz konusu olabilir. Biraz ifşalar yaşanacak gibi gözüküyor. Bunun dışında inanç merkezleri ya da tarikatlarla ilgili konularda yaşanabilecek olan gerilimler ya da otorite sorunları ya da manipülasyonlar yine söz konusu olabilir arkadaşlarım. Aynı zamanda ne yazık ki bu dolunay 2023 yılının Ekim ayında gerçekleşen ay tutulmasını da tetiklediği için biraz toprak hareketleri konusunda, sismik hareketler konusunda sıkıntılı bir dolunay diyebilirim. Ama bunun dışında toprakla ilgili tüm konular, tarım, madencilik, çiftçilik, tüm bu konular arkadaşlar gündemimizde yer alabilir. Peki bu dolunay burçları nasıl etkileyecek diye baktığımızda, lütfen burç yorumlarını arkadaşlar yükselen burcunuza göre dinleyin. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız kendi burcunuza göre de tabii ki dinleyebilirsiniz. Evet, Koç burcu arkadaşlarım. Kendinizi ifade etmek ya da ön plana çıkmak için, yeteneklerinizi göstermek için fırsatlar elde edebilirsiniz bu dolunay sürecinde. Ama özellikle güven alanlarınızda yaşanabilecek olan sorunlar sizi biraz engelleyebilir, önünüze set çekebilir. Hobileriniz, lüks ihtiyaçlarınız ya da çocuğunuz varsa eğer çocuklarınızın ihtiyaçlarını karşılamakla ilgili konularda bazı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Boğa burcu arkadaşlarım, bu dolunay sürecinde ev, aile gibi konular çok fazla gündemde olacak gibi gözüküyor. Yine ev, emlak, gayrimenkul, toprak, arsa, arazi, eğer bu konularla ilginiz varsa ya da bir ilişkiniz varsa bunlar gündeme gelebilir. Bazı engellemelerle karşılaşabilirsiniz ama aşmanız gereken engellemeler ya da özellikle prosedür konusunda aşmanız gereken durumlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlarım. Özellikle hem ev hem iş konularını, yani aile ve iş arasındaki dengeyi oturtmakta biraz zorlanabileceğiniz bir dolunay süreci olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarım, iletişimdir, eğitimdir, ticarettir, seyahattir, bu konularla ilgili arkadaşlar fırsatlar elde edebilirsiniz.
Kurmak istediğiniz iletişimler kurabilirsiniz. İletişimde ön plana çıkabilirsiniz. Fakat özellikle ticaret, alışveriş gibi ile ilgili konularda sizin iradeniz dışında kalabilecek olan müdahaleler söz konusu olabilir. Yani ne demek bu? Sizin almak istediğiniz bir şey var fakat o parayı ya da o kaynağı size sağlayacak olan unsurlar sizin istediğiniz gibi sağlamayabilir. Örnek veriyorum, atıyorum şu an tamamen. Ama bu dolunay sürecinde kendinize lütfen zihninizi dinlemek, kendinizi dinlemek, iç sesinizi dinlemek için birazcık zaman tanımaya çalışın arkadaşlarım. Yengeç burcu arkadaşlarım, gelirlerinizi arttırabileceğiniz, kazançlarınızı arttırabileceğiniz güzel bir dolunay diyebilirim nispeten sizin için. Fakat özellikle asla dediğiniz konularda düşebilecek olduğunuz yanılgılara dikkat etmeniz gerekiyor. Keskin kalıp veya keskin duruşlara lütfen dikkat edin. Bunlar sizi yanıltabilir ve fırsatları görmenizi engelleyebilir. Bunun dışında arkadaşlarım gelecek planlarınızı, gelecek hedeflerinizi yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Daha bunları realitede kalarak ya da gerçekleştirebilecek şekilde tekrar düzenlemeniz gerekebilir arkadaşlarım. Evet, Aslan Burcu arkadaşlarım, Dolunay sizin burcunuzda yaşanıyor. Kendiniz, eşiniz ya da eş olarak gördüğünüz kişiler, beraber yolda yürüdüğünüz kişilerle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Daha doğrusu kendi istekleriniz ve diğerlerinin istekleri arasında böyle kalma gibi bir durum diyebilirim arkadaşlar burada. Özellikle radikal kararlar almak konusunda lütfen aceleci davranmayın. Çalışma hayatınıza odaklanmanız, kariyerinize odaklanmanız ve sorumluluklarınızı ihmal etmemeniz sizin için, sizin faydanıza gibi gözüküyor. Daha bireysel çatışmalardan çok profesyonel konulara odaklanmanız bu dolunaydan pozitif bir şekilde çıkmanızı sağlayacaktır. Başak Burcu arkadaşlarım, bu dolunay sürecinde biraz böyle bilinç dışında kalan konular, böyle geçmişe gömdüğünüz olaylar, kütüphanenin tozlu arka raflarında kalan kitaplar tekrar böyle bir gündeme gelebilir. Yine kendinize vakit ayırmak, soluklanmak, böyle dinlenmek, oh demek, huh demek biraz iyi gelecektir. Özellikle kaygıdır, endişedir, bununla ilgili durumlar içerisindeyseniz arkadaşlarım, bunları yenmeniz ya da bunların üzerine gitmeniz gereken durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yürekten inandığınız konuları ya da inançlarınızı sorgulamakla ilgili konular karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. Sevgili yükselen terazi burcu arkadaşlarım, Özel hayatınız ve sosyal çevreniz konusunda ya da arasında böyle bir arada kalma, dengeyi bulmaya çalışma durumu içerisinde kalacaksınız gibi gözüküyor. Yine burada gelecek planlarınızı oluştururken, yarınki hedeflerinizi oluştururken, bir senelik portföyü oluştururken diyelim, özellikle karşınıza çıkabilecek olan kriz yönetme becerileriniz çok önemli olacak. Yani bu yıl demiyorum ama özellikle bu ay önümüzdeki 15-20 günlük süreçte hedeflerinizle aranızda duran bazı krizel durumlar yaşanabilir ve bunları yönetmeniz gerekebilir kısacası. Özellikle sosyal medya, sosyal medya ortakları ya da internet üzerinden yapılabilecek olan harcamalara, bunlarla ilgili konulara da dikkat etmekte fayda var arkadaşlarım. Online yatırım ya da online kredi gibi işlemler yapıyorsanız da buradaki al sat, al ver durumlarına dikkat etmenizde fayda var. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, bu dolunay sürecinde aileniz, iş yaşantınız, buradaki dengeyi tutturmakta biraz zorlanabilirsiniz gibi gözüküyor. Aslında iş konusunda gerçekten faydalı bir dolunay diyebilirim fakat fırsatları değerlendirme konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ya da ortak bir proje içerisindeyseniz özellikle ortaklar ve beraber yürüdüğünüz kimselerden zarar görme durumu içerisine gelebilirsiniz. Yine imza atmanız gerektiren, akit gerektiren durumlara dikkat etmeniz ya da özen göstermeniz gerekiyor. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım, yine seyahat etmekle ilgili planlarınız varsa, bir yerden bir yere gitmekle ilgili bir süreç içerisindeyseniz bu dolunay sürecinde bazı engellemeler ya da kısıtlamalarla karşılaşabilirsiniz. İşte yurt dışı işlemlerdir, vizelerdir, pasaporttur, bu işlemlerle alakalı bazı gecikmeler yaşayabilirsiniz. Ama bunun dışında uzak akrabalar, uzak akrabaların sağlık sorunlarıyla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Eğer sorumluluklarınızı ihmal etmeden geleceğe yönelirseniz, ideallerinizin peşinden koşarsanız kaliteli ve güzel işler yapabilirsiniz bu dolunayda. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, yine kriz yönetimi sizler için çok önemli rol oynuyor gibi gözüküyor. Özellikle hayatınızla ilgili kötü gittiğini düşündüğünüz ya da vasat derecede gittiğini düşündüğünüz konuları organize etmek, düzenlemek için çaba sarf edebilirsiniz. Bu güç de sizde olacak zaten. Yeter ki akılcı ve mantıklı olun arkadaşlarım. Bunun dışında mirastır, vergidir, kredi çekmektir, borçtur, yatırım yapmaktır. Bu konular çok fazla gündeminize gelebilir. Hatta bu konularla ilgili ufak tefek bazı engellemelerle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlarım. Bağışıklık sisteminizde kuvvetli tutmakta fayda var.
Kova burcu arkadaşlarım, hayatınızda beraber yürüdüğünüz, yan yana yürüdüğünüz ortaklarınız, eş figürleriniz, uzun sürelidir yanınızda olan kişilerinizle ilgili yaşayabilecek olduğunuz gelişmeler sizi biraz rahatsız edebilir. Özellikle yine kendi istekleriniz ve başkalarının istekleri arasında kalma, siz ve diğerleri ayrımını yapmanız ve önceliklerinizi belirlemeniz gereken durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Ama kendinizi gösterme, ışığınızı parlatma, ön plana çıkma zamanı, inisiyatif alma zamanı diyor burada sizin için bu dolunay. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, çalışma alanınızda, gündelik hayatınızda yaşayabilecek olduğunuz gelişmeler zaman zaman can sıkıcı noktaya ulaşabilir. Özellikle iş yaşantınızda sizin önünüze geçmeye çalışan kimseler olabilir. Fakat popülaritenizi korumak ya da kendinizi savunmak için gerekli enerji, güç ve potansiyel sizde fazlasıyla var. Yeter ki sükuneti ve sakinliği korumaya çalışın arkadaşlarım. Bunun dışında evcil dostlarınızın sağlığı, kendi genel sağlık durumunuzla alakalı bazı ufak tefek sorunlar da yaşayabilirsiniz. Evet. Genel olarak benim söyleyebileceklerim böyle arkadaşlarım. Bana eşlik ettiğiniz için, evime geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen abone olup desteklemeyi unutmayın. Ki ben de biraz gaza geleyim, ben de biraz motivasyon bulayım. Daha aklımda dediğim gibi yapacak olduğum çok fazla şey var. Yavaş yavaş kendimi toparlıyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum. Ben de sizlerle öğreniyorum. Nasıl video çekilir, nasıl atılır, nasıl montajlanır. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu yolda beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Çok konuştum, ben sustum. Hadi görüşürüz. Size de beklerim.